Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sulu çözelti dengelerinin dördüncü ve son videosu. Bu videomuzda çözünme çökelme tepkimelerinden bahsedeceğiz. Şimdiye kadar ne görmüştük? Denge tepkimelerini görmüştük. Çözünme çökelme tepkimeleri de önceden gördüğümüz denge tepkimelerinden aslında bir tanesi. Bakın burada ne oluyor? Bir suda az çözünen bir tuz suda çözündüğü zaman suda bir denge meydana getiriyor. Şöyle gördüğünüz gibi bakın gümüş klorür katısı. Gene aslında öncekilerde olduğu gibi hani biz nerede anlatıyorduk bunu? Diğer bütün dengelerde mesela <clears throat> suyun buharlaşması esasında su buharlaşıyordu, sonra yoğunlaşıyordu. Buharlaşma ve yoğunlaşma arasında bir denge oluşuyordu diyoruz. Burada da bakın dipte bir tuz var. Burada bakın AgCl tuzu olduğunu düşünün. Başlangıçta çok hızlı şekilde çözünüyor. Ancak içerideki iyon miktarı arttıkça çözünmesi de ne oluyor bunun? Yavaşlıyor. Başlangıçta hiç iyon yok ama iyonlar oluştukça onlar yavaş yavaş ne yapmaya başlıyorlar? Çökmeye başlıyorlar. Değil mi? Ve bir zaman sonra bu çözünme ve çökelme hızları birbirine eşitleniyor. İşte o anda burada bir denge kurulmuş oluyor. Yalnız tabii diğer dengelerden farkı burada. Girenlerde ne var gördüğünüz gibi? Katı var. Biz ne diyorduk? Katı ve sıvılar yazılmaz diyorduk. Bundan dolayı katıyı yazmıyoruz. Katıyı yazmayınca sadece elimize ne kalıyor? Ürünler kalıyor. Aslında bunu daha önce nerede görmüştük? Suda da görmüştük değil mi? Su sıvı olduğu için suyun iyonlaşma dengesini yazarken sadece H artı ve OH eksi yazıyorduk. Sıvı olduğu için suyu yazmıyorduk. Burada da aynı şekilde bakın sadece ürünleri yazıyoruz. Ürünleri yazdığımız zaman bir K bağıntısı elde ediyoruz. Altına bakın ÇÇ yazıyoruz. Bu çözünürlük çarpımı demek. Yani aynı diğer dengelerde olduğu gibi bakın belirli bir sıcaklıkta gümüş klorür tuzunun değil mi? Derişimlerinin çarpımları yani KÇÇ değeri sabittir diyoruz. Aynı diğer K'lar gibi biraz sonra göreceğiz zaten. Bu da ne ile değişir? Sıcaklıkla değişir diyeceğiz. Bakın aşağıda az çözünen iyonik katılar demiş. Hemen şöyle kapatalım. Birlikte beraber yazalım burayı. Ne diyor? Az çözünen iyonik katılar için çözünürlük çarpımı bağıntılarını yazınız demiş. Bunların suda nasıl iyonlaştığını tabii ki yazabiliyor olmamız lazım. Ca yani kalsiyum florür değil mi? Bakın yine çift yönlü bir ok yapıyoruz. Suda az çözünen diyor. Az çözündüğü için ne yapar burada? Bir denge oluşur. Çok çözünse tamamı çözündüğünden dolayı, iyonlaştığından dolayı bir denge oluşmaz. Bakın kalsiyum artı 2, flor ise eksi. Ama kaç tane flor var? 2 tane var. Bunların altına ne yazmam gerekiyor benim? Suda yazmam gerekiyor. Öyle değil mi? Ne diyeceğim bakın. K, Ç, Ç nedir? Ürünlerin derişimleri. Değil mi? Kalsiyum artı 2 şöyle.
Çarpı florun derişiminin karesi. Bu şekilde yazılıyor. Tabii ki dediğim gibi katı olduğundan dolayı kalsiyum florürü burada yazmıyoruz. Gene alüminyum hidroksit. Bakın yazalım. Alüminyum hidroksit katısı. Suda çözündüğü zaman gene bakın bir denge oluşturacak. Alüminyum artı 3 tane hidroksit. Alttan suda diye yazalım daha doğru olsun. Alüminyumun üzerine artı 3 yazacağız. Gördüğünüz gibi. Gene bakın hidroksitin başında 3 olduğundan dolayı küpünü alacağız. Şöyle gene KÇÇ eşittir diyelim. Alüminyum artı 3 değil mi? Çarpı hidroksitin nesidir arkadaşlar? Küpüdür. KÇÇ ifadesini aynen bu şekilde yazıyoruz. Çözünürlük çarpımı ve çözünürlük. Burada bakın aynı öncekilerde olduğu gibi bu verilen ifadeden biz neyi buluyoruz? Mesela diyorum ben bundan A kadar çözünürse bundan A kadar oluşur. Bundan 3A kadar oluşur diyorum. Oradan bu ifadede KÇÇ ifadesinde bunları yerlerine koyarak A'yı ve 3A'yı yerlerine koyarak çözünürlüğümüz neydi? A'ydı. Değil mi? KÇÇ'yi eşitleyerek oradan A'yı buluyoruz. Bakın hemen bununla alakalı gene bir örneğimiz var. Şöyle gene altını kapatalım beraber. Beraber çözelim. X2 Y3 katısı diyor. Saf sudaki çözünürlüğü demiş. 10 üzeri eksi 4 mol bölü litredir. Şurada KÇÇ'yi de kapatmışız. Şöyle ÇÇ şurası. Şimdi bir kere X2 Y3 değil mi? Katı. Az önceki gibi bunun bir kere suda çözünme tepkimesini yazalım. X'in üzerine artı 3 yazacağım. Çok önemli değil aslında bunlar sizin için de. Yani biz gene de burada yazarken bunu doğru yapalım biz. 2 tane x artı 3 var. Artı 3 tane de y var. Y'lerin üzerinde ne var tabii ki? Eksi 2 var. Gene buralara suda diye yazalım. Yani dedim ki bu ayrıntıları sizin normalde çok da dikkat etmenize gerek yok. Bizim KÇÇ ifademiz ne? Buradaki x artı 3'ün nesi? Karesi değil mi? Çarpı y eksi 2'nin nesi arkadaşlar? Küpü şeklinde ifade ediyoruz. Peki çözünürlük neymiş? Çözünürlük 10 üzeri eksi 4'müş. Yani bundan 10 üzeri eksi 4 çözünmüş. O zaman bundan da ne kadar oluşur arkadaşlar? Burayı da karalamış bulundum ama şu üstüne doğru yazalım. Katsayısı 2 olduğu için 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 oluşur. Bundan da 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 oluşur. Değil mi? Mol bölü litre. İşte bunları yerlerine yazacağım ben şimdi. Bakın x'in ne kadarmış? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Bunun karesini alacağım. Çarpı. Y ne kadar? 3 çarpı 10 üzeri eksi 4. Bunun da nesini alacağım? Küpünü alacağım. Şimdi 2'nin karesi 4. 3'ün küpü 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Çarpı 10 üzeri eksi 4'ün karesi nedir arkadaşlar? 10 üzeri eksi 8'dir. 10 üzeri eksi 4'ün küpü nedir arkadaşlar? 10 üzeri eksi 12.
İnşallah karıştırmamışsınızdır. Yani ben şu katsayıları bir tarafa, üslüleri bir tarafa topladım. 4 kere 27 ne yapar arkadaşlar? 27, 54, 108 yapar. 108 çarpı 10 üzeri eksi 20. Cevap bu ama muhtemelen siz seçeneklerde virgülden önce tek bir tane rakam bulacaksınız. O da ne eşittir? 1,08 çarpı 10 üzeri eksi 18 değil mi? Şeklinde. Genelde seçeneklerde arkadaşlar bunu bulursunuz. Dediğim gibi 108 değil de 1,08 şeklinde olduğu için buna da çevirmeyi öğrenseniz tabii ki iyi olur. Bakın gene güzel bir soru var burada. Ne demişiz bakalım. Şöyle hemen bir kapatalım altını, gene beraber çözelim bunu. Bakın kalsiyum karbonat katısının T santigrat derecedeki sıcaklıktaki çözünürlük çarpımını vermiş. Değil mi? Oradan ben neyi bulabilirim? 1 litrede kaç mol çözünmüş onu bulabilirim. Benim bulduğum çözünürlük bakın ne arkadaşlar? Mol bölü litre. Bu ne demek? 1 litrede çözünen maddenin mol sayısını bulabiliyorum. Hemen onu bir kere bularak biz başlayalım. Kalsiyum karbonat katısı çözündüğü zaman bakın tabii şunları yazabilmeniz lazım arkadaşlar. Kalsiyum artı 2 ve karbonat eksi 2 şeklinde ayrılır. Bunu yazabilmeniz lazım. Sudaları artık yazmıyorum. Bundan ne diyorum ben? A kadar çözünürse bundan A, bundan da A kadar oluşur. O zaman KÇÇ dediğim ifade, yani burada verilmiş zaten 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 dediğimiz ifade A çarpı A yani A karedir. A oradan kaç olur? İki tarafında kökünü alacaksınız tabii ki. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 olur. Bakın bu dediğim gibi mol bölü litre. Bu 1 litrede çözünen kalsiyum karbonatın mol sayısı. Şimdi 10 litrede ne kadar çözünür onu bulacağız arkadaşlar. Diyorum ki ben 1 litrede 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol çözünürse 10 litrede ne kadar çözünür? Arkadaşlar tabii ki içler dışlar çarpımı da yapabilirsiniz ama tam 10 katı olduğu belli. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol çözünür. Öyle değil mi? 10 ile 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarparsanız 10 üzeri eksi 4 mol olur. Bu çözünen madde kalsiyum karbonat. Bana bunun bakın nesini soruyor? Miligramını soruyor. Gramını da değil arkadaşlar. Bakın miligramını. Bana ne demiş? 1 molü bunun 100 gram geliyormuş. Şuraya şöyle yazayım ben. 1 molü 100 gram. 100 gram da nedir arkadaşlar? 100 bin miligram. Burada biraz kafanız karışabilir. 100 bin miligram. Neden? Çünkü ben neyi biliyorum? 1 gram 1000 miligramdır. Öyle değil mi? O zaman 100 gram 100 bin miligramdır. Burada çözünen madde ne kadarmış? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol. Diyeceğim ki ben bu kaç gramdır diyeceğim. Bu 100 bin neye denk geliyor? 10 üzeri 5'e denk geliyor. Yani şöyle içler dışlar çarpımı yaparsak eğer 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri 5 diyorum. Ne oldu arkadaşlar burada? Eksi 4 artı 5 10 kalır. Öyle değil mi? 2 çarpı 10 üzeri 1 olur yani matematiksel olarak. Bu da ne eşittir? 20 miligram çözünmüştür diyoruz.
Ve tuzların çözünürlüğünü etkileyen faktörler var bakın başlığımız. Aslında bu daha önce de anlattığımız dengeyi etkileyen faktörlerle hemen hemen aynı. Burada da bakın ne olacak? Dediğim gibi bu bir denge olduğundan dolayı değil mi? Denge eğer ürünlere doğru yürüten bir etkide bulunuyorsan ürünlerin derişimleri artacak değil mi? Aynı şekilde girenlerdeki madde miktarı azalacak. Şimdi endotermik çözünmede sıcaklığın etkisi. Hemen bakın endotermik olduğu için ısıyı girenlere yazmış. Isıyı girenlere yazdığı zaman aynı bir maddeymiş gibi düşünüyorsunuz ve bunun miktarı arttırdığı zaman sistem bunu azaltmak için ne tarafa doğru yürür? Ürünlere doğru yürür. Bu esnada ne olur arkadaşlar? Ürünlerin yani buradaki iyonların derişimleri, molariteleri artar. Bunların derişimleri arttığı zaman arkadaşlar KÇÇ ifadesi ne olur? Artar. Hatta burada bakın katı olduğundan dolayı bunu zaten yazmıyoruz. Dolayısıyla KÇÇ direkt büyür. Hatta şöyle de diyebiliriz ki hatırlatalım. K ifadesi, K denge sabiti, diğer KA böyle, KB böyle, KP böyle, KC böyle. Onlar gibi KÇÇ de sadece neyle değişir? Sıcaklıkla değişir diyoruz. Dolayısıyla bakın burada ne olmuş oluyor arkadaşlar? İyonların miktarı arttığı için değil mi? Daha çok madde çözmüş oldu birim hacimde. Bundan dolayı çözünürlük arttı. İyonların derişimin arttığını zaten söyledik. Maksimum düzensizlik dediği bakın burada arkadaşlar katı mı daha düzensiz, iyonlar mı daha düzensiz? Tabii ki iyonlar daha düzensiz. Çünkü daha geniş bir alandalar. Bakın kabın dibinde katı şöyle belli bir alanda ama iyonlar biliyorsunuz her yerde kabın içerisinde. Dolayısıyla iyonlar daha düzensizdir. Ve bundan dolayı düzensizlik artar. Ve diğerlerinden tamamen farklı olarak, diğer bütün yapacağımız etkilerden farklı olarak sıcaklığın değişmesi KÇÇ değerini değiştirir. Burada ürünlere yürüdüğünden dolayı KÇÇ değeri artar diyoruz. Bakın egzotermik bir tepkimede sıcaklık arttığı zaman bu sefer denge geriye doğru yürür diyoruz. İyonların derişimleri azalır. Bakın hemen şuradan yazalım gene bunları. İyonların derişimleri azalır. Buna binaen birim hacimde çözünen madde miktarı azalır. Yani çözünürlük azalır. Maksimum düzensizlik girenlere doğru yürüdüğü için azalır. Ve burada arkadaşlar bakın ne diyoruz biz? KÇÇ neye eşit? Şöyle A ile B'nin derişimlerinin çarpımına eşit. Bundan dolayı A'nın ve B'nin miktarı azaldığı için KÇÇ'de ne olur? Azalır diyoruz. Bir diğer etki hadisesi ise arkadaşlar ortak iyon etkisi. Bakın buradaki çözünen maddelerden, daha doğrusu çözünen oluşan iyonlardan bir tanesinin ortamda artması dengeyi diğer tarafa doğru yürütüyordu. Hemen gene şöyle hatırlayalım isterseniz. Su değil mi? Yani bunu özellikle yazıyorum ki aslında önceki gördüklerimizden çok bir fark yok. Nedense öğrenci arkadaşlarımıza bu KÇÇ olayı biraz daha sanki tersmiş gibi geliyor ama bunun diğer denge olaylarından hiçbir farkı yok. Kesinlikle onlardan da daha zor değil. Ne diyorduk hatırlıyorsanız biz? K su değeri H artı ile OH eksinin derişimlerinin çarpımı şeklindeydi. Dolayısıyla bunlardan bir tanesi artarsa diğeri azalır ve çarpımlar arkadaşlar ne olur? Değişmez diyoruz. Neden? Sıcaklık değişmezse değişmez. Yani ortama siz bir miktar daha, değil mi? H artı ya da OH eksi katarsanız ne oluyor arkadaşlar? Çarpımları değişmiyor. Diğeri ona göre azalıyordu. Burada da aynısı var. Eğer iyot katarsanız ortama, değil mi? İyotun miktarı artarsa o zaman gümüşün derişimi azalır. Ve bunların çarpımları arkadaşlar aynı kalır. Mesela diyelim ki bundan 10 üzeri eksi 5 var. Bundan da 10 üzeri eksi 5 var. O zaman KÇÇ ne oluyor? 10 üzeri eksi 10 oluyor. Peki ben bunu artırdım. Artık 10 üzeri eksi 5 değil bu. 10 üzeri eksi 2. O zaman gümüş kaç olur arkadaşlar? Çarpımlarının 10 üzeri eksi 10 olması için o da 10 üzeri eksi 8 olur. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Azalmış oldu. Çarpımları gene KÇÇ'ye eşit. Yani ortak bir madde başka bir madde ilave ettiğim zaman ne olmuş oluyor arkadaşlar burada? Çözünürlük çarpımı değişmiyor zaten, biz de bunun üzerinden düşünüyoruz. Bakın tüm anlattıklarımızı özetleyen şöyle güzel bir örnek var arkadaşlar. Şunu kapatalım. Şu şekilde bakın. Şöyle. Evet. Şimdi diyor ki gümüş klorür katısının T santigrat sıcaklıktaki KÇÇ değeri 10 üzeri eksi 10'muş. Tamam, güzel. Bunun saf sudaki çözünürlüğü. Bizim zaten şimdiye kadar gördüklerimiz buydu arkadaşlar. Yani biz şöyle diyoruz ya, biz AgCl katısı efendim iyonlaşır. Ag artı ve Cl eksi iyonlar oluşturur. Bunlar nerede oluşuyor arkadaşlar? Saf suda oluşuyor. Ben diyorum ki bundan A kadar giderse bundan A kadar, bundan da A kadar oluşur. KÇÇ eşittir A çarpı A yani A karedir. A kare de neye eşitmiş? 10 üzeri eksi 10'a eşitmiş. A oradan iki tarafında karesini alırsak, kökünü alırsak özür dilerim. 10 üzeri eksi 5 ne olur? Mol bölü litre çıkar. Bu arkadaşlar A seçeneğinde sorulan saf sudaki çözünürlüğü. Bir de bakın 0,1 molar sodyum klorür içerisindeki çözünürlüğünü soruyor. Şimdi 0,1 molar sodyum klorür deyince 0,1 molar sodyum klorürün içerisinde ne var arkadaşlar? Sodyum klorür çok çözündüğü için 0,1 molar klor var. Öyle değil mi? Bunu da katmamız gerekiyor ortaya. Yani olayın içerisinde bunu da katacağız. Hemen onu da yazalım şöyle. Gene aynı şekilde bakın. Gümüş klorür katısını iyonlaştırıyorsunuz. Gümüş artı klor şeklinde. Diyorsunuz ki gene bu sefer gene A olmasın da ne olsun? B olsun diyelim arkadaşlar buna. Olur mu? Fark etmiyor nasıl olsa. B kadar çözündü. Bundan B, bundan da B kadar oluştu. Ama işte burada arkadaşlar şu var. Ortamda dedik ki bakın onu da şu tarafa yazalım isterseniz kafamız karışmasın. Ortamda ne var? Sodyum klorür var. Sodyum klorür suda çok çözünen bir tuz olduğu için bakın şöyle eğer siz bundan 0,1 molar eklerseniz sodyumdan da 0,1 molar, klordan da 0,1 molar olur. Yani ortamda AgCl'nin gümüş klorürün çözünmesinden gelen B kadar klor var.
Artı bir de 0,1 molar kadar arkadaşlar sodyum klorürden gelen var. Onu da ilave etmemiz gerekiyor bizim. Bakın gümüş sadece gümüş klorün çözünmesinden gelen gümüş. Ama klor arkadaşlar hem gümüş klorürden gelen hem de ortamdaki sodyum klorürden gelen klor. Bundan dolayı bakın ne yapmam gerekiyor benim? Gene aslında mantığım aynı. Ag artı çarpı Cl eksi eşittir. Gene kaç olacak arkadaşlar? 10 üzeri eksi 10 olacak. Şimdi ne dedik az önce? Ortama sen başka bir iyon katsan da ne değişmiyor? Buradaki maddenin KÇÇ değeri değişmiyor. Şimdi burada bakın B için ne yazmam gerekiyor benim? B yazmam gerekiyor. <laughs> B için B değil. Ag için B yazmam gerekiyor. Evet. Cl için ne yazacağım? Cl için de arkadaşlar B artı 0,1 yazacağım. Ama hani daha önce de biz zayıf asit bazlarda ne yapıyorduk? İhmal ediyorduk. Şimdi B çok küçük bir değer. Çok küçük bir değer olduğu için arkadaşlar bunu ben 0,1'in yanında ihmal edeceğim. O zaman klor iyon derişimi yerine sadece ne yazacağım? 0,1 yazacağım. Oradan ne oluyor arkadaşlar? B 10 üzeri eksi 9 değil mi? Mol bölü litre olmuş oluyor. B de neydi zaten? Buradaki çözünürlük değeriydi. Şimdi az önce bakın ben neyi ihmal ettim? 10 üzeri eksi 9. B'yi kaç buldum ben? 10 üzeri eksi 9 buldum. 10 üzeri eksi 9'u ben burada 0,1'in yanında ihmal ettim. Gerçekten de ihmal edilebilecek kadar küçük bir değermiş. Öyle değil mi? Bakın 10 üzeri eksi 9 ne demek? Milyonda bir mi? Hayır, milyarda bir demek. Değil mi? Bu onda bir. Bu milyarda bir. Demek ki bu ihmal arkadaşlar doğruymuş diyoruz. Ve böylece bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere demeden önce hemen hızlıca bir şey hatırlatayım arkadaşlar size. Tabii ki yani burada bu konuları anlamak önemli ama bunlardan bolca soru çözmek de önemli. Bundan dolayı bakın tamamı, tamamı video çözümlü. Yayın Denizi Pro'nun soru bankalarını size mutlaka öneriyorum. Çok kaliteli sorularımız var. Lütfen bu kitaplarımızı alıp arkadaşlar çözerek bu anlattıklarımızı pekiştirin. Hepinize başarılar. Görüşmek üzere.